I stand here and I begin. Evet, şimdi Ulubey Kanyonu'ndayız. Biraz önce Klandras Köprüsü'ndeydik. Klandras Köprüsü Frigyalılardan ya da Lidyalılardan iki türlü görüş varmış. E, iki bin beş yüz yıl önce yapılmış olan bir köprü ve e, kanyon üzerinde tabii ki. Asıl kanyon zaten Klandras Köprüsü'nün olduğu yer. yetmiş ya da yetmiş beş kilometre. Cam terasın, yani şu anda cam terastayız. Türkiye'de son yıllarda e, cam teraslar yapılmaya başlandı. Seyir terasları. Tabii çok güzel bir olay. E, bu genellikle Çin'den gelen bir e, konu. E, böyle panoramik olarak çok güzel görüşü olan yerlerde cam teraslara çıkıyorsunuz. Eğer yükseklik korkunuz da yoksa, bende yok. E, cam terasta kanyonun üstünde, e, yani yüzlerce metre yukarıdan bakın aşağıdan görebilirsiniz. Göründüğü kadar tabii insanlar gezdikçe kirleniyor e, ve de tabii çizilmiş de bazı yerler. E, ama yine de kanyonu görüyorsunuz. Yani bunlar kırılmaz camlar tabii. Zaten bir kırılsa facia. E, kanyonun üzerindeyiz ve kanyonu görebiliyoruz. Cam teras üzerinde panoramik olarak herhangi bir şekilde bir görüşe sahip olabiliyorsunuz. Bakın buradan başlıyorum mesela. Şöyle gidiyoruz kanyon üzerine. Ne kadar muazzam bir olay. Dünyanın ikinci büyük kanyonundan bahsediyoruz. yetmiş ya da yetmiş beş kilometre hatta. Amerika'da bulunan e, Colorado kanyonlarından sonra dünyanın ikinci büyük kanyonu.
Bu bizim topraklarımızda ama maalesef daha yabancı turiste de pek tanıtabilmiş değiliz. Şahsen ben hiçbir programımda daha burayı ele almadım. Pandemi girdi araya, iki bin yirmi ikiden itibaren alacağım ele ve tanıtmaya çalışacağım. Devam ediyorum şöyle ve buradan daha da iyi görebiliyorsunuz devam ettikçe manzaranın ne kadar muazzam olduğunu. Evet, manzaraya bakın. Ne muazzam bir manzara, ne muazzam bir kanyon. Böyle devam ediyor. Kilometrelerce devam ediyor. Yani az buz iş değil bu. E, görünüş harikulade. E, çok vahşi bir doğa diyebilirim. Ama, e, çok değerli bir doğa. Çok farklı bir coğrafya. Türkiye'de çok değişik coğrafyalar var. Aslında çok büyük bir ülke değiliz hani yüz ölçümü olarak ama, e, çok değişik coğrafyaların, e, bir sentezini görebiliyoruz ülkenin neresine gidersek. Nice, Alina.
Yeah.
Very nice. How many meters we are, I don't know exactly, but of course.